Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeğinizi kendiniz eğitebilir misiniz? Aslında köpeğinizi kendinizin eğitmesinde mümkün olduğuyla alakalı bir bölüm sunmak istedik. Ee, özellikle bizimle birlikte korelasyonlu hareket eden, yani zaman zaman bilgisel destek alan, zaman zaman sıkıştıkları noktalarda bizimle birlikte e, çalışmayı tercih eden öğrencilerden bahsetmek istiyorum. Videoda zaten göreceksiniz, bir tanesi Kibrit isminde bir Border Collie köpek. Hikayesini de Ahmet'ten dinleyeceksiniz, sahibinden. Bebeklik döneminde Ahmet'in ilk köpeği, ilk köpeği olmasına rağmen bebeklik döneminde köpeğini aldıktan sonra sürekli videoları izleyerek, köpek kolejinin videolarını izleyerek, özellikle itaat çalışmalarını, kurgularını bebeklik döneminde yaptıktan sonra birkaç defa benimle birlikte kısa seans çalışmaları yaparak, bunlar benim çalıştırmalarım değil, Ahmet'in çalıştırmaları. Ben sadece Ahmet'i yönlendirdim. Bilgi konusunda ve de teknikler konusunda yönlendirdim. Bir takım çalışmalar yapıp benimle birlikte ondan sonra köpeğini tamamen hem itaat konusunda, bunların içerisinde işte temel, ileri program ve sporlu program olmak üzere, ki frisbee konusunda oldukça iyi bir köpek. Türkiye'de başarılı dereceleri de var yarışmalarda. Ciddi başarılar da aldı. Tamamen kendi çabasıyla videolarımızı izleyerek yaptığı bir başarı bu. Ahmet'in ve Kibrit'in ikisinin birlikte hikayesini ondan dinleyeceksiniz. Aslında burada ana fikir, videoda aynı zamanda Hande'yi de tanıyacaksınız. Hande ve Şevi, o da kendi köpeğini belli bir temel programı sonrasında sporlu programlar ve ileri programlar konusunda kendisi çalıştırmayı tercih etti. E, ara ara destek hedefli olarak gelip takıldığı noktaları sadece soruyor ve paylaştığımız bilgilerle birlikte köpeğini manipüle etmeye de devam ediyor. Şimdi burada ana fikir şu olması gerekiyor. Gerçekten de e, köpeğinizi kendiniz eğitebilir misiniz? Yoksa gerçekten bir profesyonel yardıma ihtiyacınız var mı? İlla köpeğin başka bir yere gidip, herhangi bir okula gidip, bir eğitim merkezine gidip eğitilmesi şart mı? Tabii ki böyle bir şart yok. Bizim aslında en çok istediğimiz şey hayvan sahiplerinin e, köpeklerinin eğitimleri konusunda kendilerinin taşın altına ellerini koymaları. Zaman zaman tabii ki destek almak mümkün olabilir. E, destek almak da gerekebilir ama en keyifli olan gerçekten de köpek sahibinin kendi köpeğini kendi çabalarıyla, kendi bilgi birikimiyle organize etmesi eğitimini. E, kesinlikle zor bir şey değil. Zaten videoda göreceksiniz. Normal bir pet sahibiyken bir köpeğin ne hale gelebileceği, nasıl e, bir spor köpeği haline dönüşebileceği ki Ahmet'e sorduğunuz zaman zaten e, röportajında dinleyeceksiniz. Birçok zorluklar yaşadı, tıkandığı noktalar oldu.
Bir an çok hızlı ilerleyiş gösterdi köpek, sonra bir stabilite oldu. Ee, işte o dönemde ne yapacağını şaşırdı. Ekstra bir şey öğrenir mi acaba? Yaşı ilerledikçe bu zorlaşacak mı? Bir sürü endişe yaşadı ama bunların hepsinin yersiz olduğunu, gerçekten de köpeğin ne kadar çok verirseniz o kadar çok alabilen bir canlı olduğu, birlikte pozitif bir ilişki kurguladığınız takdirde e, muazzam öğretileri rahatlıkla algılayabildiğini e, zaten Ahmet'te ve Hande'de çalışmalarında kendi köpekleriyle tecrübe etmiş oldular. E, bizim de tavsiyelerimizden bir tanesi, eğer hayvan sahibi buna vakit ayırabiliyorsa, ki bunlar böyle saatlerce işte gününüzün tamamını köpeğinize ayırmanız falanla bağlantılı olan şeyler değil. Ritmik, tempolu, düzenli ve disiplinli bir şekilde köpeğinizle ilgilenirseniz hem köpeğiniz çok mutlu oluyor, hem kendi köpeğinizi kendiniz eğitebiliyorsunuz. Zaten kanalımız e, Köpek Koleji e, hiçbir bilgi konusunda hiçbir kısıtlaması olan bir kanal değil. Sonuçta yaptığımız iş sihirbazlık değil. Köpek eğitimi bilimsel altyapıya dayandırılan bir olgu. E, bilgiyi o yüzden kesinlikle sınırlamıyoruz ya da saklamıyoruz. Ben özellikle saklamamaya çok özen gösteriyorum. Çünkü istiyorum ki herkes köpeğiyle bilinçli bir şekilde ilgilenebilsin. Herkes köpeğine vakit ayırsın ki kendi köpeğinizi kendiniz eğittiğiniz zaman bu başarı her iki tarafında oluyor ve her iki tarafı da çok mutlu ediyor ve tatmin ediyor. O yüzden e, benim hep önerilerimin başında kendi köpeğinizi kendiniz eğitmeniz e, yönünde öneride bulunurum. Tabii ki ara ara söylediğim gibi yardım alabilirsiniz. Takıldığınız konularda mümkün olduğunca doğru bilgiye ulaşmaya çalışabilirsiniz. Bu meslekte birçok arkadaş var. E, hepsinde eminim ki e, öğrenmeye hevesli olan insanlara kapıları açıktır. E, ve bilgiler paylaşıldığı takdirde bir yere ulaşılır. E, o yüzden e, hep söylediğim şey, köpeğinizi kendiniz de rahatlıkla eğitebilirsin, eğitebilirsiniz ki köpeğinizle aranızdaki diyaloğun e, kenetlenmenin oluşabilmesi özellikle öğretileri birlikte aşmanızla çok daha kuvvetli bir hal alacaktır. Şimdi ben sözü Ahmet'e bırakacağım. Ahmet hikayesini anlatsın istiyorum size. Bu kurgu nasıl oluştu? Ahmet e, nasıl bir organizasyon içerisine girdi? Hikayesine, Kibrit'le olan ilişkileri nasıl başladı? Bunlardan bahsetmesini istiyorum. Ahmet, seni böyle alabilir miyiz biraz? Evet, Ahmet ve Kibrit. Şimdi Ahmet biraz hikayesinden bahsetsin. Kibrit'i nasıl edindin? Ondan sonra nasıl bir e, gelişim süreci oldu? Neler yaptınız birlikte? Nasıl bir yol izlediniz? Bebekliği nasıldı? Nasıl edindin? Bunların hepsinden bir bahsetmeni istiyorum. Şöyle, evet, sözü Ahmet'e bırakıyorum.
Ya E, ben müzisyenim. E, hatta halihazırda konservatuvar öğrencisiyim. E, caz bölümünde okuyorum. E, ama köpek eğitmenliği, köpekle ilgilenmek böyle benim için ikinci meslek gibi bir şey oldu. E, Kibrit'i ilk sahiplendiğimde bundan beş yıl önce e, köpeklere dair hiçbir şey bilmiyordum. Hatta başta birçok şeyi de yanlış yaptım. E, birçok tanıdığım insan gibi. E, e, hatta Kibrit'i yanlış bile şartladım birçok şeye ama ardından işte araştırdım. Tarkan Hoca'nın videolarını izledim, okudum vesaire. Kibritle antrenman yapmaya, frisbee öğretmeye, top oynamaya vesaire başladım. Ardından yarışmalara bile katıldık. Ha, birinciliklerimiz de oldu. Ee, Kibrit bugün beş yaşında. Biz Kibrit'le kendimize yeni hedefler koymaya devam ediyoruz. Yeni numaralar çalışmaya devam ediyoruz. Yarışmalar oldukça katılmaya devam ediyoruz. Ee, vaktiniz varsa, zamanınız varsa köpeğinizle ilişkinizi de ileri taşımak adına aslında kendiniz e, çalışarak böyle bu noktaya, birinciliklere gelebilirsiniz. E, İlla bir okula, bir köpek eğitmenine e, göndermenize gerek yok.
Şevi bebekliğinden beri benimle beraber. Şu anda iki yaşında. Ee, ben Şevi ile Şevi'yi almadan önce kediyle köpeği ayırmakta bile zorlanırdım. Ancak ona kadar yapabiliyordum. Köpek türlerine dair hiçbir fikrim ya da bilgim yoktu. Ya da bir köpeğe nasıl bakılır, nasıl onunla ilgilenilir, bunlara dair hiçbir bilgim yoktu. Ee, ancak köpek koleji videolarını, Tarkan Özvardar'ın videolarını izleyerek e, bunları çok kolay öğrendim. Haftada bir buraya geliyoruz. Burayı kullanma imkanını e, sağlıyor Tarkan Hoca bize. Hem aynı zamanda beraber çalışma imkanı buluyoruz, beraber egzersiz yapma imkanı buluyoruz. Hem de bununla beraber e, yaptığımız hani hatalarımız olduğu zaman Tarkan Hoca bize hani yönlendirmelerde de bulunuyor. Hem köpeğiniz aranızdaki bağ güçlenmiş, kuvvetlenmiş oluyor. Hem de bir şeyleri siz de öğreniyorsunuz. Onu daha rahat öğretebiliyorsunuz. Köpeğinizle beraber yaşıyorsanız artık, hani o sizin yol arkadaşınızsa onunla sizin ilgilenmeniz gerekiyor. Eğer siz ilgilenmezseniz dışarıda aldırdığınız eğitimlerle çok bir şey yaramayacaktır, emin olun. Ee, ama tabii ki illa dışarıda eğitim aldırmanız gerekmiyor. Önemli olan sizin aranızda kurduğunuz bağ ve birlikte geçirdiğiniz zaman. Ee, bu yüzden kanaldaki videoları izleyerek de bunu pek rahat yapabiliyorsunuz.